Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi de Erzincan ilinin bizlerle paylaştığı matematik sorularıyla yolumuza devam ediyoruz. Yaşanan pandemi sonrası yönetici olan Ahmet Bey, parkta iki bank arası 3,5-4 metre arasında olmasını istemiştir. Parkta görevli olan Hasan ve Hakan bu mesafeyi kendi adımları ile ölçerek bankları yerleştireceklerdir. Hasan bu mesafeyi A adımla, Hakan ise bu mesafeyi B adımla ölçmüştür. Hasan'ın bir adımı 8 kök 5 santim, Hakan'ın bir adımı ise 10 kök 2 santimdir. Buna göre A artı B en az kaçtır diye soruyor bize ilk soru. Arkadaşlar önce şu 3,5-4 metreyi bunları bana santim cinsinden verdiği için santime çevirelim. 350 santim 400 santim arasında olması bekleniyor bankların arasındaki mesafe. Hasan'la başlayalım. Hasan'ı da kendi içerisinde bunlara dönüştürelim. 8'i içeri aldığımız zaman arkadaşlar 64 olacak. 64 çarpı 5'in karekökü de kök 320 olacak. Bunun yaklaşık tam değerini bulmaya çalışalım arkadaşlar. 324'e bu çok yakın olduğu için bu yaklaşık şöyle yaklaşık 18 santim diyebiliriz. Ama 18 santimden bir tık kısa olacak. Hakan'ın adımına bakalım. Onu içeri aldığımızdaysa kök 200 olacak arkadaşlar. Kök 200'ün de 196'ya yani kök 196'ya çok yakın olduğunu söyleyebiliriz. Bu da yaklaşık olarak 14'tür. 14'ten bir tık fazla diyebiliriz. 14 santim. O zaman şimdi biz 18 santimden kaç tane adım atarsak 350 santimle 400 santim arasına denk geliriz diye düşüneceğiz. 20 adım atarsak arkadaşlar ne yapar? 360 santime denk gelirdi. Ama burası 18'den birazcık küçük olduğu için tam 350 ile 360 arasında olduğunu söyleyebiliriz. En az adım olduğu için mesela ben burada 21-22 adıma da geldiğimde 350 ile 400 santim arasında olurum elbette ama en azını sorduğu için bana 20 adımı kabul ediyorum kimin? Hasan'ın attığı adımlarda. Aynı işlemi Hakan için yapıyorum. Hakan'da da arkadaşlar 14 santim olduğunu, bir adımının 14 santim olduğunu görüyoruz. 14 santimi de 25 adımla çarparsak, isterseniz bölerek de bulabilirsiniz. Mesela 350'yi, 360'ı bunları bölmeyi deneyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptığımız zaman da arkadaşlar tam sağladığını görüyoruz. Bunun 20 adım, bunun 25 adım olduğu yerde toplam 45 adım, en az 45 adım attığını söyleyebiliriz. Cevabımız C. İkinci sorumuzda arkadaşlar Dikkat gerektiren, takip gerektiren bir soru görüyoruz. Asla zor bir soru değil. Sarı çark 6 eş parçaya, turuncu çark 8 eş parçaya ayrılmıştır. Merkezleri ortak olan ve aynı anda farklı yönlere dönen iki çark verilmiştir. Dıştaki turuncu çark saat yönünde ok olarak göstermiş. İçteki sarı çark ise saat yönünün tersine dönmektedir. Dönme işlemi gerçekleştiğinde sayılardan küçük olanı taban, büyük olanı ise üst olacak şekilde üslü sayılar oluşturulmaktadır. Çark 100 derece döndüğünde elde edilen üslü sayı hangisidir diye soruyor. Sarıdan başlayalım. Sarıdaki her bir dilimin açısını bulduğumuzda 60'ar derece olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu tarafa doğru dönmeye başladığı zaman arkadaşlar, bu tarafa doğru dönüyorsa çarkımız, geleceği yön bu taraftan, yani eksi 2, 3 diye devam eder. Bu durumda arkadaşlar ben 100 derece dönersem neredeyse şöyle bir yere denk gelmiş olurum. Yani 3 buraya gelmiş olur. İlk sayımız sarı için çıkacak 3'tür. Turuncunun dönme yönüne baktığımızda ise turuncu 3, 1, eksi 4 şeklinde böyle bu tarafa doğru gitmiş olacak. Bu da 100 derece döndüğünde hangi sayıya geldiğini bulmak için 360'ı 8 parçaya bölüyoruz, 45 buluyoruz. Bu dilimlerin her biri 45 derecelik olduğuna göre 45, 45 daha 90, 100 derece yaklaşık burada bir yere gelir. Yani eksi 4 olur. Bunlardan küçük olanı taban demiştik. Diğerini de üst olarak kabul etmemizi istemişti. Yani eksi 4 üzeri 3 diyoruz. Bu da eksi 64'e denk gelir. Cevap Denizli'dir. Üçüncü sorumuzda LGS sınavına hazırlanan Beril 5 günlük matematik soru çözme kampına girmiştir. Aşağıdaki sütun grafiği Beril'in günlük hedeflediği soru sayısını, yanındaki tablo ise çözemediği soru oranlarını göstermektedir. Hedeflenen soru sayısına göre Beril'in kamp süresince çözebildiği soru sayılarını bir daire grafiğine dönüştürdüğümüzde çarşamba gününün kaç derecelik dilime denk geleceğini soruyor bize. Çözemediği soru oranı buysa çözdükleri oranları yazabiliriz. Çözdüğü oran nedir acaba? %0'ını çözemediyse %100'ünü çözdü demektir. %30'unu çözemediyse %70'ini çözmüştür. %28'ini çözemediyse %72'yi çözmüştür. %30'u çözemediyse %70'i çözmüştür. %10'u çözemediyse %90'ı çözmüştür. Her günün için bunları hesaplayalım. Pazartesi günü için arkadaşlar %100'ünü hesapladı. %100'ünü çözdüğü için 100 sorunun tamamını halletmiş. Salı günü ise arkadaşlar bize %70'ini çözdüğünü söylüyor. 200 sayısının %70'ini aldığımızda 140 soru çözdüğünü görüyoruz.
Çarşamba günü ise 250 soru hedeflemişti. %72'sini çözemedi. %72'si 180 soruya denk geliyor. Perşembe gününe geldiğimizde ise hedeflediği soru sayısı 300, %70'ini çözmüştü. 210 soru çözdüğünü görüyoruz. Cuma gününe geldiğimizde gene 300 soru hedefliyor ve %90'ını çözdüğünü görüyoruz. Yani 270 soru. Bunların toplamları yani 270, 210, 180, 140 ve 100'ün toplamı bizim karşımıza 5 günde 900 soru olarak geliyor. 900 soru daire grafiğinde 360 dereceye denk gelecekti. Çarşamba günü çözdüğü 180 soru kaç dereceye denk gelecek? Hemen gene 5'te 1'i şeklinde konuşabiliriz. Bu da 5'te 1'i olacaktır. X'imiz 72 derece olarak C şıkkında karşımıza gelir. Evet, Erzincan ilinin 4. sorusuyla çözümlerimize devam ediyoruz. Mete'nin oturduğu apartmanda daireler 1'den 30'a kadar numaralandırılmıştır. Mete Dünya Su Günü ile ilgili dairelere dağıtmak için eşit sayıda ve 3 renkte broşürler hazırlıyor. Dairelerin numaralarına göre aşağıdaki şekilde dağıtıyor. Broşürlerde aynı şey yazdığını görüyoruz. Ardından daireleri nasıl dağıttığına bakalım. Daire numarası asal olmayıp sadece bir tane asal çarpanı olanlara sarı renkteki broşürleri, daire numarası asal olanlara pembe, geri kalanlara ise mavi renkte broşür dağıtmaktaymış. Burada önemli yerlerin altını çizdim. Eşit sayıda bu broşürlerden elimizde var. Asal olanlardan başlayalım. Pembe dağıttıklarımız 2 numaralı daire 3 olur, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 ve 29. Saydığımızda karşımızda 10 tane dairenin asal numaraya sahip olduğuna bakıyoruz. Daire numaraları asal olmayıp sadece bir asal çarpanı olanlar tam kare ve tam küp ifadelerdir. Yani 4, 9, 16, 25 gibi ya da tam küp olan ifadeler 8 ve 27 gibi. Burada da 6 tane olduğunu görüyoruz. Şimdi soru kısmında mavi broşürlerden geriye hiç kalmadığına göre Mete en başta kaç broşür hazırlamıştır diyor. Geri kalan dairelere de mavi broşür dağıttığına göre toplam 16 tane buraya dağıttım. 16 daireye dağıttım. 14 dairede mavilerden verdiklerim olduğunu görüyoruz. 3 tane renk içinde her birinde eşit sayıda hazırlamıştım. Her birine 14, 14, 14 ayırdığıma göre 14 çarpı 3'ten 42 tane broşür hazırlamışım demektir. Bu da D şıkkında karşımıza çıkıyor.
Evet, 5. soru ve son sorumuz Erzincan ilinin bizlerle paylaştığı. Bir meyve suyu fabrikasında 1 kilogram meyve kullanılarak üretilen günlük meyve suyu kutusu miktarını gösteren tablo ile fabrikaya bir günde gelen meyve miktarlarının oransal dağılımını gösteren daire grafiği aşağıda verilmiştir. Gün sonunda kalite kontrolü yapan bir çalışan o gün üretilen kutular arasından rastgele birini seçerek laboratuvarda analiz yapmaktadır. Çalışanın seçtiği meyve suyu kutusunun hangi meyveye ait olma olasılığı diğerlerinden fazladır? Arkadaşlar şöyle kabul etsek bütün gelen meyvelerin miktarları buydu. Toplam 360 kilogram ne gelsin meyve geldiğini düşünelim. O zaman 65 kilo portakal, 80 kilo şeftali, 105 kilo elma ve 110 kilo vişne geldiğini düşünebiliriz. Portakallardan 1 kilosundan 3 kutu elde ediliyorsa 65 kilosundan 3 çarpı 65'ten 195 kutu elde edilir diyebiliriz. 1 kilogram şeftaliden 2,5 kutu oluşturuluyorsa 80 kilo şeftaliden ise 200 kutu oluşturulabilir. 200 kutu oluşturulur. Bir elmadan 1 kilogram elmadan 2 kutu oluşturuluyorsa 105 kilogram elma kabul edersek bunu 210 kutu oluşturur. Vişne içinde 110 derece olduğunu söylemiştik. Biraz daha güzel yazalım. 110 derece. 1,5 kutu oluşturulduğuna göre 110 kilogramdan da 165 kutu oluşturur. Toplamda yani bir günde oluşturulacak ifadeye baktığımızda 670 kutu olur. Ya da zaten bunların arasından en fazla olanın 210 kutuyla elma olduğunu görüyoruz. Seçtiğimizin elma olma ihtimali en yüksek, en fazladır diyoruz. Burada Erzincan ilinin hazırladığı sorular bitti arkadaşlar. Öncelikle dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bana destek olmak için beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana yardımları, fazlasıyla yardımı dokunan Cem Dinçarslan arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.